Bahar, ya alacağım cevap için gerçekten çok korkuyorum ama sormam gerekiyor. Harun'la aranızda bir şey.
Nereden çıkardın ya? Yok öyle bir şey aramızda ne olabilir? Harun'la aramızda bir şey yok.
Tamam. Tamam.
Akşam akşam ben dışarıdan eve giriyorum. Çağla'yla geldiler. Anlamadım. Dedi ki tesadüfen görüştük. Bırakıyorum dedi. Her zamanki gibi tartışarak yani tartışıyoruz. Tartışırken şak dedi öptü.
Ne? Böyle geldi şap diye.
Evet.
Nasıl öptün ne münasebet ama nasıl bir cesaret bu ya?
Evet. Ama dedi, oh dedi. Pardon dedi ondan sonra. Çek falan falan bir şeyler. Bir şeyler dedi ama öptü mü öptü. Gitti bu da.
S- sedasyon etkisi.
Dudaklardan bir aşk öpücüğü.
Ah kızım. Aşk diyor. Aşk maşk değil. Aşk değil. Ne aşkı?
E ne peki? Yani belli ki senden etkileniyor. Bir bir şey var yani. Yoksa niye öpsün?
Ben bana karşı bir şey hissetmiyor şu an. Hissediyormuş mu? Öyle bir şey. Geçmişte öyle bir şey hissediyormuş.
Ha.
Ama bilmiyorum yani şu anda öyle bir şey değil bu. Yani intikam gibi bir şey mi bu öpücük?
Sen ne yaşattın ki bunu?
Sorun orada zaten. Bilmiyorum. Ben ne yaşattım bilmiyorum. Bir de bana dedi şikayet et beni. Şikayet et dedi. Attır beni burada yoksa ben gidemem dedi.
Ha böyle aşkımdan gidemem gibi bir şey yani.
Aşım gidemem ne ya?
E yani intikamsa ne bileyim laf soksun, mobbing uygulasın ki yapıyor onları da. Ay bir insan neden öpsün ki yani yoksa?
E yani.
Arkadaşlar. Çok kritik bir soru soracağım. Kaç saniye sürdü? Üç saniye kuralı çok önemli.
Üç saniye kuralı mı? Ne diyor ya bu?
Eğer üç saniyeden uzun sürdüyse kesin aşk. Ama değilse intikam olabilir. <laughs>
Sedatif etkisinde hala.
Kaç saniye?
Tamam, kaç saniye sürdü?
Kaç mı saniye sürdü? Kızım Allah aşkına onun kafası bana ne soruyorsun ne? Ne yapayım ben saniye mi tuttum?
Ya a- ne? Rengin? Aa saçmalama. Üç saniye kuralı ne, böyle saçma şey olur mu ya? Ben Timur'u son yirmi yılda üç saniyeden fazla hiç öpmedim. Ne? İntikam mı alıyordum ben ondan?
Tamam sen de evreni düşün bakayım, evren.
Evren, aa evrenin saniyesini. Evren şu anki evrene hiç düşmek istemiyorum. Tanımıyorum o evreni. Aa, kızım güzel kafasından peşinden gidecek halimiz yok. Koskoca profesörsün. Bunun peşinden gideceğiz Allah aşkına. Hadi.
Üç saniye diyorum.
Öyle bir soru sorulur yani.
Saniye diyorum ya.
Ay Rengin.
Üç saniye Allah aşkına. Üç saniye diyorum. Üç saniye kural. Çok önemli kural bu. Herkes biliyor bunu.
beş yüz on altının test sonuçlarını bekliyorum.
Röntgene, röntgene alın. Bahar hocam. Selin, az önce baktığımız kız hakkında bilgi verecektiniz bana. Bana.
Ee, röntgeni çektik, temiz çıktı. Pansumanı yaptım. Yapıp gönderdik hocam.
İyi, iyi, güzel, güzel. Var mı başka bir şey?
Yok.
Ne?
Ha ne? Yok.
Bir şey mırıldanıyorsun.
Yok bir şey Harun Orhan Hocam. Hor, hayır, Hor, Harun, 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 Harun Hocam, Harun Hocam. Bir, iki, üç, üç. Üç saniye. Tam üç olunca ne oluyor? Tam üç saniye olunca ne oluyor? Geldim sonuçlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.